Tüm gün evde oturmak istiyorum ancak otururken on beş bin lira, yirmi bin lira para kazanmak istiyorum diyorsanız size şimdi gerçek bir para kazanma yönteminden bahsedeceğim. Gelin size on dakikada on yedi bin beş yüz lirayı Şimdi buradaki sandalyeye ben oturacağım ve size gerçek bir para kazanma yönteminden bahsedeceğim.
Nasıl kazandığımı göstereyim.
Haydi videomuza başlayalım arkadaşlar. Bionluk nokta com bizim işlem yapacağımız platformun ismi. Az önce gösterdiğim gibi gelirlerime vakıf oldunuz ve satış sayımda iki yüz yirmi bir. Toplamda bugüne kadar burada iki yüz yirmi bir adet satış yapmışım ve çoğu da yüksek rakamlardan oluşan satışlar. onuncu adım profil oluşturma ve hesap açma dedik. Öncelikle gerçekten fake bir fotoğraf kullanmayacaksınız. Kendi yüzünüzü ve kendinizin duruşunun düzgün olduğu bir fotoğraf koyacaksınız. Ve burada uzmanlık alanınızı çok düzgün bir şekilde yazacaksınız. Mesela P R ve marka uzmanı yazdım ben. Siz de sosyal medya uzmanıysanız sosyal medya uzmanı yazabilirsiniz.
Kime arıyorsun?
Bakın burada aktif değil diyor. Hat durumu. Yani bunu aktif etmelisiniz arkadaşlar. Size ulaşmak isteyen kişiler direkt sizi arayabilir. Arayabilmesi için burada süreyi uzat dediğiniz zaman bir freelance hat tanımlayacaklar size. Çok küçük bir ücreti var bunun. İsterseniz birlikte bakalım. Kart bilgilerini girdikten sonra on iki lira doksan kuruş gibi bir ücrete bir hat alabilirsiniz. Devam ediyorum. Hakkında kısmınızda çok uzatmadan yaptığınız işi çok düzgünce açıklayın. Ben sosyal medya uzmanıyım. TikTok'ta kişilerin paylaşımlarını editler, montajlar ve paylaşımlarına destek olurum. yedi yıldır bu alanda tecrübeli bir kişiyim. Şu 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 işleri de yapmaktayım. Ayrıca şuraların yöneticiliğini yaptım ve şu sayfanın sahibiyim gibi çok basit bir şekilde belirteceksiniz ve bırakacaksınız. Uzman olduğunuz alanlar, bu da şu anlamda önemli. Sizi arayan kişiler bu etiketlerden buluyorlar. Bazı kişiler S E O uzmanı arıyorlar, sosyal medya uzmanı arıyorlar, logo tasarımcısı arıyorlar. Siz bu alanları profilinize düzenlerken düzgünce girmelisiniz ki size insanlar ulaşabilsin. Bunlar çok önemli. Hizmet alan kişiler kesinlikle profilinize çok dikkatli ve detaylı bir şekilde bakar arkadaşlar. Varsa da ayrıca eğitim alanlarınızı ve sertifikalarınızı girin. Şimdi dokuzuncu adıma hiç uzatmadan geçiyorum. İlan açma konusu. Bakın arkadaşlar, ana sayfanızda tüm ilanlarıma git dediğimiz bir bölüm var. Burada yeni bir ilan oluştur. Şimdi size baştan sona nasıl ilan oluşturabileceğinizi göstereceğim. Diyelim ki siz ses ve müzik ile ilgili bir şey yapıyorsunuz. Onu seçeceksiniz. Ardından yaptığınız alan nedir? Reklam müziği ve jingle yapıyorsunuz. Radyo, T V yetkinliğinin en fazla olduğu dört tane alan seç diyor. YouTube, video reklam seçtim. Daha sonra devam et diyorum. Nasıl ki siz bir YouTube videosunu izlerken başlığa dikkat ediyorsanız burada da alıcılar başlığa çok önem vermekteler. Uzman olduğunuz alanla ve açtığınız ilanla ilgili bir başlık gireceksiniz. Şöyle yazabilirsiniz. Ben reklam müziklerinizi profesyonel bir şekilde düzenlerim. Burasının cümle olmasını istiyor Bionluk. Yapacağınız iş detaylarını en az yüz elli karakterle açıklayın demiş. Yani yüz elli harfle açıklayın. Minimum yüz elli karakter. Daha da uzatabilirsiniz. Ne kadar teknik bir detay verirseniz alıcılar sizin işe hakim olduğunuzun farkına varırlar. Yani ben şu programı kullanırım. Ayrıca şu programları da ekstra kullanabilirim. Yaptığım işlerde düzenlemeleri şurada yaparım. İşte ses düzenlemelerini böyle yaparım. Videonuza After Effects kullanırım. Tek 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 tek. Daha sonra siparişe başlaman için gerekenler. Diyeceksiniz ki bana işte kişisel resminizi iletin. Ham videonuzu iletin. Seslendirme varsa onu iletin. Bunları yazacaksınız. Şimdilik biz buraya bir şeyler yazalım.
Two hours later.
Evet, rastgele bir şey yazdık bu ekranı geçmek için. Şimdi burada üç tane temel paket oluşturma var. Ben size bunu açmanızı tavsiye ediyorum. Neden tavsiye ediyorum? Mesela burada fiyatı uygun bir paket yaptınız. Burada biraz daha pahalı bir paket yaptınız. Burada biraz daha pahalı bir paket yaptınız. Yani bir müşteri geldiğinde belki yedi yüz elli lirayı fazla bulacak ama iki yüz elli lira onun için uygun olacak. Bazı müşteri de yüz liralık iş arıyor olabilir. Ona uygun da bir paket yapacaksınız ve detayları buralarda yazacaksınız. Teslim sürelerini seçiyorsunuz ve yapabildiğiniz işleri burada hangi pakette hangi hizmetleri sunduğunuzu ve paket fiyatlarını buradan seçeceksiniz arkadaşlar tek tek. Ve hızlı teslimat yapıyor musunuz mesela? Yapıyorsanız onu ekstra fiyatlandırabilirsiniz. Mesela yüz liralık paketi hızlı teslim edersem elli lira daha alırım. Bakın buralardan çok güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Ekstra şarkı eklediğinizde bir fiyat belirleyebilirsiniz. Şimdi iş ilanının daha fazla ilgi çekmesi için en az görsel, video, ses eklemelisin. Resim dosyaları için maksimum boyut. Yani siz burada bir ilana portfolyo gibi bir şey oluşturuyorsunuz. Burası da önemli çünkü yaptığınız daha önceki işleri insanlar görmek isteyecekler. Onları da bu ekrandan görecekler. Buraya bir dosya, şimdilik rastgele bir dosya seçelim arkadaşlar. Bunu ekledik. Bitir ve yayınla dediğim an artık ilanınız yayında. Şimdi geri dönüyorum. sekizinci adım portfolyo ekleme. Sol menüden portfolyom kısmına giriyorsunuz ve yeni portfolyo ekle diyorsunuz. Şimdi bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Az önce eklediğiniz ilanlara yaptığınız işleri eklemenizi sağlıyor. Ses, müzik demiştiniz. İlerliyoruz. Podcast düzenleme diyelim. İlerliyorsunuz. Etkileyici bir başlık bulun. Mesela ne demiş? Örneğin Tesla konsept logo tasarımı. Burada yaptığınız işi tanımı neyse onun başlığını yazıyorsunuz. Onunla ilgili bir açıklama yapıyorsunuz. Devam dediğinizde videoyu uzatmamak için devam etmeyeceğim. Videonun kendisini oraya yüklüyorsunuz. Görseller varsa onları yüklüyorsunuz. Dosyalar varsa dosyaları yüklüyorsunuz.
Emin olun ki bütün alıcılar portfolyoya bakacaktır. Ben iki gün önce bir ilan açtım. Bir alıcı ilanı, otuz iki tane başvuru vardı. Yaklaşık yirmi beş tanesini portfolyosu olmadığı için eledim. Siz de portfolyonuzu ekleyin ki kimse sizi elemesin. Yedinci adım, alıcı isteklerini kontrol etme. Bana uygun alıcı istekleri diye bir menü var. Oraya tıklıyorsunuz. O ne demek biliyor musunuz? Bazı kişiler şöyle yapıyor. İlan talebinde bulunuyorlar. Direkt sizinle iletişime geçmiyorlar. Ben şunu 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 istiyorum diye siz nasıl hizmet ilanı veriyorsanız onlar da hizmet alım ilanı veriyorlar. İşte bunlar bana uygun alıcı istekleri menüsünde görülüyor. Ve bu ekrana geldiğinizde bakıyorsunuz kişilerin istekleri var. Bu isteklerine girip mesaj da atabiliyorsunuz, teklif de verebiliyorsunuz. Bir sürü teklif ilanı var. Ve bakın mesela Google Ads reklam yayınlamak diye bir ilan vermiş. Siz buna gidip teklif verebilirsiniz. Bir kişi teklif vermiş ve bütçesi de yirmi bin liraymış. Güzel rakamlar bunlar. Biraz daha aşağıya iniyoruz. Video indirici, sosyal medya video indirici demiş. Bütçesi iki yüz elli T L, sekiz kişi teklif vermiş. üç bin liralık ilan var, yüz liralık ilan var, dört bin liralık bir ilan açılmış ve bir teklif verilmiş. Siz girip buraya teklif verebiliyorsunuz. Altıncı madde, hızlı dönüş yapmak. Siz ilan açtınız, birisi sizinle iletişime geçti ve mesaj attı. Hızlı dönüş yaparsanız kaçırmamış olursunuz. Ve diğer konu da şu. Şimdi profilime geleceğim arkadaşlar. Profilimde solda benim ortalama yanıt sürem on saat. Burasının yarım saatin altında olması lazım. Ona rağmen burada çok ciddi paralar kazandım. Çünkü insanlar buna bakıyorlar. Diyorlar ki bu ilgisiz birisi, on saatte dönüyor, on beş saatte dönüyor. Bununla iş yapılmaz deyip vazgeçebiliyorlar. Beşinci madde, iletişim dili. Arkadaşlar bakın, bu bence buranın en önemli konusu. Hocam diye hitap etmeyin size yazan. İsmiyle hitap etmeyin. Dün birisi bana teklif vermiş. Reis ben bunu düzenlerim. Kimseye reis, kanka, hacı, bro demeyin arkadaşlar.
Esselamun aleyküm.
Bir de bence şunu da yapmayın. Efendim diye de hitap etmeyin. Yani kurumsal dille çok iyi karşılanmıyor bunlar. Ve bir soru sorduğu zaman şöyle yapmayın. Tek cümle, kısa kısa kestirip atan ifadeler kullanmayın. Ahmet Bey, bizim hizmet içeriğimiz bunu kapsamaktadır. Eğer elinizde şu materyaller bulunuyorsa şu kadar sürede şu kadar bütçeyle bu işi yapabilirim. Ve bütçeniz ne diye kimseye sormayın. En iğrenç soru. Bütçeniz ne? Sana ne abi adamın bütçesinden? Belki beş milyar doları var. beş milyar dolarını mı alacaksın adamın? Hizmetleriniz çok standart olsun fiyatları. Sen TikTok'ta video editi yapıyorsun. on beş saniyenin altındaki editler yüz lira. on beş saniye otuz saniye arası iki yüz elli lira. otuz saniye ve üç dakika arası üç yüz elli lira. Bitti.
Dördüncü maddeye geçiyorum. Şurada bir, bir coin hesabım diye bir şey var. Siz hizmet sattıkça Bionluk size bir coin diye bir şey veriyor, jeton. O da sizin hizmetlerinizi yukarılarda, ön planda tutmanızı sağlıyor. Mesela şurada bir coin'i öne çıkarabiliyorsunuz. Bakın buna tıkladım. Bu hizmet ilanım artık benim diğerlerinin önünde çıkacak. Nasıl bir coin kazanırsınız? Hizmet sattıkça bin liralık bir hizmet sattığınızda bin adet bir coin alırsınız. beş bin T L'lik bir hizmet sattığınızda beş bin liralık bir coin alırsınız. Bir hizmeti ön plana çıkarmak için de beş yüz adet bir coin kullanılır. Bir coinler parayla alınmaz ve başka türlü de kullanılmaz arkadaşlar. Başka bir işe de yaramaz. Sadece ilanlarınızı öne çıkarmanızı sağlar. Yıldız ve yorum isteme bakın. Ses müziğe geliyorum. Ben bir hizmet alacağım zaman neye bakıyorum biliyor musun? Birincisi şurada sıralamada en çok satanlar var. Tıklıyorum. Bakın üç bin üç yüz altmış üç adet yıldız yorumu var arkadaş. dört bin adet yıldız yorumu var. Ben bir hizmet alırken buradaki hizmet satış süresine mutlaka bakarım. Kaç adet yıldız yorum aldığına bakarım ve tıklarım. Aldığı yıldız yorumlara bakarım. Bakın burada kişinin yıldızlarını ve yorumlarını görebiliyorsunuz. Bakın beş, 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 beş. Bir sürü yıldız ve yorum var arkadaş. Her yaptığınız hizmette yıldız yorum isteyin. Hatta size bir taktik vereyim. Şunu yapın. Uygun hizmet sağlayın. Örneğin maliyeti yüz lira mı? Siz iki yüz elliye mi satmak istiyorsunuz? Bir süre yüz liradan satın. Sırf yıldız ve yorumunuzu arttırmak için. İkinci maddeye geçeceğim. Hiç uzatmıyorum. Az önce ne dedik? Aynı yere gelelim. Seslendirme. Tıklıyorum. Şu an altmış üç freelancer çevrim içi diyor. Bakın burada bir buton var. Sadece çevrim içi olanları gösteriyor. Benim bir işim var. Yazıp günlerce, saatlerce beklemek istemiyorum. Bu kişiler şu an çevrim içi. altmış üç kişi çevrim içi. Bu butonla çevrim içi olmayanları diskalifiye ediyorum. Bakın buraya geldim. Hemen tıklıyorum. Müşteri olduğumu düşünüyorum. Hemen buradan tak mesaj gönderebiliyorum arkadaşlar. Anlık olarak o kişiyle iletişime geçtiğim için ve anlık olarak yanıt alma ihtimalim olduğu için ben onu tercih ediyorum. Aktif kalma süresi çok önemli. Birinci maddeye geliyorum. Şimdi birinci madde şu arkadaşlar. Bu madde en önemlisi. Biz videomuzda ne dedik? Oturarak para kazanmak. Çalışmayarak demedik değil mi? Oturarak para kazanıyorsunuz. Bakın tüm gün bu masada oturarak ben birçok iş yapıyorum. Birisi YouTube videosu çek. Diğeri Bionluk gibi platformlarda para kazanmak. Diğeri basın P R hizmeti sunuyorum. Diğeri bir yazılım firmam var. Orada müşterilerimiz var. Onlara hizmet sunuyorum. Bütün gün bu masadayım. Bu kapıdan dışarı çıkmıyorum. Ama çalışmayarak değil, oturarak bu hizmeti sunuyorum. Şimdi burada önemli olan dümdüz oturmak değil, sabır göstermeniz lazım. Bionluk platformunda gerçekten iyi para kazanmak istiyorsanız üç ayla altı ay boyunca bu şekilde dediklerimi tek tek yapmanız lazım. Bazen şöyle olacak, haftada bir tane iş gelecek. Sonra haftada ikiye çıkacak, haftada üçe ve emin olun bir süre sonra o kadar çok hizmet alan var ki burada her gün birkaç tane iş alıyor ve yetiştiremiyor olacaksınız. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere kendi para kazandığım birçok platformu tek tek tanıtacağım. Gerçek para kazanma yöntemlerinden bahsedeceğim. Güzel bir ekip olduk ve çok daha iyi videolar gelecektir. Ve bundan sonra yapacağımız videoların tamamında kendi deneyimlediğimiz ve para kazandığımız yöntemleri anlatacağız. Düşüncelerinizi bu konuda alayım. Sizin için nasıl bir deneyimdi ve yorumlarda mutlaka bu video ile ilgili paylaşımlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.